Düşünsenize, Türkiye'de Viking rünleri ve Kelt eserleri buluyorsunuz. Kulağa çılgınca geliyor, değil mi? Antik uygarlıkların kavşağı olan Anadolu, aynı zamanda cesur Vikinglere ve Keltlere de ev sahipliği yaptı. Galatlar olarak bilinen Keltler, milattan önce iki yüz yetmiş sekizde Anadolu'nun ortasına geldiler ve başkentleri Ankara olan bir krallık kurdular. Yerel kültürlerle kaynaşarak kalıcı bir miras bıraktılar. Şimdi hızlıca dokuzuncu yüzyıla gidelim. Viking savaşçılar, yani Varegler, de Anadolu'da izlerini bırakıyorlardı. Bu İskandinav savaşçılar, Bizans imparatorlarının seçkin muhafızları olarak hizmet ettiler ve hatta Anadolu seferlerinde savaştılar. Ayasofya'daki bazı rün yazıtları, onların varlığına tanıklık ediyor. Ama sadece savaşçı değillerdi. Her iki grupta ticaret ve kültürel alışverişte bulunarak Anadolu'nun zengin mirasına katkıda bulundular. Yani, bir dahaki sefere Anadolu'yu düşündüğünüzde, unutmayın, sadece Romalılar ve Yunanlılar değil, Vikingler ve Keltler de izlerini bıraktı.